Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Seramik kaplama pankek tavası, 275 lira. Çiçek desenli yatak odası halısı, 325 lira. 6 adet sandalye örtüsü, pike kaplama esnek kumaş, 361 lira. Davul fırın tek tepsili 2 yıl garantili, 689 lira. Desenli, üçlü baharat takımı, 220 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 adet, vakumlu saklama kabı, 100 lira. Karaca, damalı tuzluk biberlik, 120 lira. Paşabahçe, altılı kare kase, 235 lira. 12 parça, seramik 6 kişilik kahve fincan takımı, 310 lira. 6 kişilik, bambu altlıklı fincan takımı, 256 lira. Bayan, deri omuz çantası, 312 lira. Çift kişilik yorgan, 400 lira. Kavanoz açacağı, 50 lira. Çift kişilik, pamuklu battaniye, 943 lira. Çift katmanlı, plastik sabun kutusu, 45 lira. Papatya çiçek koltuk, minderi 35 santim boyutunda tanesi, 70 lira. Bayan ipek puantiyeli çorap, 33 lira. Büyük derin çorba servis salata kaseleri, 311 lira. Bayan altın kaplama püsküllü küpe, 65 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Zarif kadın düğün parti küpesi, 109 lira. Altılı tombul, kabartmalı porselen fincan takımı, 210 lira. Standlı porselen çay kahve takımı, 190 lira. Bayan omuz çantası, 105 lira. Giysi saklama sepeti, 150 lira. Kız bebek kıyafet elbise seti, 225 lira. Seramik, şeker çay kahve kavanozları, 410 lira. Hoş geldiniz, kapı süsü deniz kabuklu rüzgar çanı, 70 lira. 4 parça 2 kişilik kahve takımı, 100 lira. 18 parça cam yemek takımı, 830 lira. 12 parça 4 kişilik yemek takımı, 1590 lira. 19 parça 6 kişilik cam yemek takımı, 1150 lira. 8 parça yemek takımı, 900 lira. 12'li mikrodalga, kullanımına uygun saklama kabı seti, 140 lira. Altılı erzak saklama kabı seti, 250 lira. 4 boy kapaklı saklama kapı seti, 245 lira.
6 parça porselen, yağdanlık ve üçlü, çay şeker tuz kavanoz saklama seti, 599 lira. Kristal kesme cam su takımı, 399 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Sıcak yemek kase tutucu, 45 lira. Bambu doğrama tahtası, 220 lira. 3 boy kaydırmaz kesme tahtası, 215 lira. Kristal servis tabağı, 299 lira. 7 parça granit tencere seti, 950 lira. 10 parça çelik tencere seti, 2150 lira. Çalışma masası, 1000 lira. Bayan omuz çantası fiyatı, 650 lira. 7 parça granit tencere seti, 800 lira. Emaye fritöz patates kızartma tenceresi 25 santim boyutunda, 180 lira. Altılı etiketli erzak saklama kabı tanesi, 90 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1699 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1899 lira. Çok amaçlı mutfak ve banyo dolabı, 1000 lira. Metal mutfak tezgah üstü organizer, 180 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Seramik tencere, 390 lira. 5 raflı ayakkabılık, 125 lira. Kristal altılı çay seti, 300 lira. Beşli küçük saklama kabı, 125 lira. Mutfak tencere seti, 499 lira. Porselen çorba kasesi, 325 lira. 28 santim çelik karnıyarık tenceresi, 390 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Erzak saklama kabı 10'lu, 120 lira. 12'li dikdörtgen plastik saklama kabı seti, 98 lira fiyatı. 100 emojili granit döküm pankek tavası, 244 lira fiyatı. Kapaklı oyuncak kutusu, 60 lira. Demir döküm ızgara tavası, 26 santim boyutunda, 145 lira. 5 parça banyo temizlik seti, toplam 140 lira. Metal standlı 7 parça baharat takımı, 150 lira. Emsan 24 parça kahvaltı takımı, 699 lira. Sallanır ve sarkaçlı duvar saati, 135 lira fiyatı. Altılı banyo seti, toplam 135 lira fiyatı. Şafır derin tencere, 20 santim boyutunda, 200 lira.
Emsan Troy Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam 110 lira. Wok tava, 28 santim boyutunda, 150 lira. Yumuşacık ev terliği, 36 ile 42 numara aralığında bulunmakta, 90 lira. Ahşap adam masa lambası, 160 lira. 7 parça salata kasesi seti, toplam 150 lira. Mermer desenli ikili banyo halısı, 175 lira fiyatı. 11 parça granit desenli çeyiz tencere seti, toplam 1650 lira. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, 120 lira fiyatı. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi 35 lira. Paşabahçe borcam kare fırın kabı, 100 lira. Altılı çekmece içi düzenleyici kutu, 115 lira fiyatı. 7 parça granit tencere seti, 750 lira fiyatı. Karaca yağsız fritöz, 2 yıl garantili, 2500 lira. Hasırlı plastik komodin, 200 lira fiyatı. Çok kullanışlı çamaşır sepeti, 499 lira fiyatı. Bambu 13 parça kahve seti, toplam 299 lira fiyatı. Dekoratif yan sehpa, 382 lira fiyatı. Derin tencere, 26 santim boyutunda, 320 lira. Paslanmaz çelik kahve ve süt köpürtme potu, 205 lira fiyatı. Çelik termos, 1,5 litre kapasiteli, 50 lira. Ayarlanabilir makyaj aynası, tanesi 20 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.